Biraz kekredir derler buranın suyu. Beşe beş dayanakları vardır duvarlarının. Çünkü toprak kayar uyku zamanı. Taş yerinde değil düşerken ağırdır asıl ki Ağrı'da dipsiz kuyular. Yedi uyuyanlar mağarada. Telefon sesini duyarlar da üşenirler açmaya. Yedi uyuyormuş gibi yapanlar mağarada. Pamuk Prenses çözmüş sorununu üvey annesiyle. Ayna fişteklemiyor güzellik meselesini. Ayna ayna söyle bana benden güzeli var mı dünyada? Vallahi Pamuk Prenses var ama onun da yatağı kötü diyorlar. Kendini cüce zannedemiyor, uyuyor çünkü yedi andavallılar. E biraz kekredir derler buranın masalları. Prens geliyor gerçi öpemiyor fakat uyku kokan ağızları. Ve aradan yıllar yıllar geçiyor. Derken uyanıyor yediden biri. Ah siktir diyor. Amma uyumuşum be. Çıkıyor kahvaltılık bir şeyler almaya, dönmüyor fakat. Ve derler ki altı keriz uyumaktadır hala Ege'de turistik bir mağarada.